Merhaba. Şimdi askere ilk nasıl gittiğimi anlatayım size. Şimdi tabii ben burada askerlik şubesine gittiğimde bana dediler ki komando olmak istiyor mu, olmak istemiyor mu? Ben de herkes olmak istiyorum dedi ama ben olmak istemiyorum dedim komandolu. Ne bileyim, tercih etmedim ya. Bir abim Şırnak'ta aztek olarak yapmıştı ve benim bir abim de benim üst devremdi. O yüzden dolayı o da Erzurum'da askerdi. Ben dedim zaten ikisi doğuya gitti. Bari ben batıya gideyim. Komando olmak istemiyorum dedim. Aradan on beş yirmi gün sonra yerler açıklandı. Şimdi ben olmak istemiyorum dedim. Yani böyle işte ulaştırma falan bekliyorum. Ehliyet falan var. Gelen mektupta bir bakayım ne yazması gerekir mesela, değil mi? Çanakkale yazabilir. İşte Bilecik Söğüt yazabilir. Buralara ulaştırma. İzmir Gaziemir yazabilir. Bizde yazan İzmir yedinci Jandarma Komando Er Eğitim Alayı. Olay olmak istemiyoruz dedik ama bir şekilde olduk. Nasıl olduğunu biz de bilmiyoruz. Burası kapalı bir pencere gibi bir şey. Neyse artık askere gitmeme bir ay falan var. İşte mektubu aldık. İzmir Yeni Foça yedinci Jandarma Komando Eğitim Alayı olmak istemiyoruz dedik, olduk. Aradan belli bir zaman geçti. Ee, son dört gün kala İzmir Yeni Foça teslim olmama dedim ulan Aydın'a da gideyim. Bir tatil yapayım. Aydın'a gittim. İşte Kuşadası falan derken Milli Park, Didim, Söke falan derken oradaki dört günde bitti. İzmir Yeni Foça'ya oradan geçtim. İzmir'in otogarına indim. Zaten orada dedim Foça otobüsleri dolmuşları var. Ee, sorduk işte İzmir Yeni Foça. İşte bu dedi sizi alayın önüne kadar götür falan. Bindik. Zaten içi tüm asker amına koyayım. Bindik baba, güzelce geldik. İzmir Yeni Foça yedinci Jandarma Komando Eğitim Alayı'nın önünde indirdiler. Böyle bir dağın başamının yol otobanın kenarında bir eğitim alayı. Kapıdan girdim. Bir de amına koyayım öyle bir gidiyoruz ki kafaya bak. Sanki tatil yapmaya gidiyoruz. Üstüme on on beş çift pantolon aldım. on on beş tane tişört aldım. Kazak aldım. Sanki tatile gidiyoruz. Ulan pezevenk. Adamlar zaten orada verecek. Sen gün yüzü görmeyeceğini bilmiyorsun ki. E biz tatil amaçlı gidiyoruz sanki. Elimde koca bir bavul. Kapıdan girdik abi. İşte sülüsleri veriyoruz, o elimizdeki mektupları falan. Kimlik ver dediler. Kimliği verdim abi. Bekliyorum tabi. Ondan sonra orada uzmanla işte asker. Neyi bekliyorsun sen dedi. Kimliği bekliyorum. Tamam kimlik bizim dedi. Geç içeri. Zaten orada ilk darbeyi aldık lan, kimlik bizim, geç içeri. Türkiye Cumhuriyeti'nin bana vermiş olduğu kimliği orada el koydular abi. Kimlik bizim, geç içeri.
İçimde dedim lan nasıl bir yere düştük falan. Tabii şöyle bizi dolandırıyor. <laughs> Oradaki askerlere refakatçilik ediyor. Bir aradan geçtik falan derken İzmir Yeni Foça'da askerlik yapanlar bilir, yapmayanlar da öğrenecek. Kapıdan giriyorsun, sağa dönüyorsun. Orada bir binanın arkasından dolanıyorsun. Abi ben Mayıs'ta gittim. Açık alan böyle asfalt dökülmüş. Bizi oraya oturttular. Komutan şemsiyenin altında oturuyor. Hiç unutmuyorum. Çam fıstığı yiyor. Biz de böyle oturuyoruz. Asfalttan böyle bildiğin alttan sıcak vuruyor. Üstten de güneş vuruyor amına koyayım. Bildiğin böyle taş kebap oluyorsun. Taş kebap mı diyor? Tas kebabı. Tabi. Şimdi davulla, zurnayla, halayla askerler getiriliyor. Şimdi adamlar vatan korumaya geliyor değil mi? Biz hepimiz gönüllü bir şekilde vatan korumaya gidiyoruz. Mecburiyet olduğumuz. Param yoktu mesela. O zaman bedelli de yoktu. Şu an bedelli olduğu zaman, şu an olsa mesela her şey yaparım, bedelli yaparım. Gitmezdim. Neyse arkaya oturduk. Zaten amına koyayım içimde dert var. Komando olmak istemiyorum dedim. Komando olduk. Şimdi davulla zurnayla gelen arkadaşlara içerideki kırık dolu komutan şöyle yapıyor. Fıstık yiyor bir taraftan. İşte bu bizi askerden zaten orada soğuttu. Diyor geliyor geliyor. Şimdi birazdan sikeceğim. Görecek geliyor geliyor diyor. Lan adam oraya davulla zurnayla kendini getiriyor. Yazık günah değil mi böyle konuşuyormuş? Bu kırık dölü. Anası yemin ederim aradan almıştı o komutanı. Eğer çıkma parça değilse orospu çocuğu. Neyse. Orada durduk bir üç dört saat. Neyse bize sıra geldi. Böyle on beşerli yirmişerli hani mezbaya koyunu süren böyle demir kafeslerden geçerler ya, demir paralardan. Aynı öyle bizim mezbaya gibi sürüverdiler oraya. İçeride rütbeler falan var. Orada tak şuk bir şeyler yapıyorlar. Geçmiş gün vallahi hatırlamıyorum. Üstümüzü aradıklarını hatırlıyorum. Aramadı amına koyayım, yarım yamalak bakmıyor bile. Bana diyor bu valiz ne? İşte telefon var mı? Cart curt var mı? Valizde diyor bir sürü kafes. Sana ne amına koydum çocuğu? Evet sana mı soracağım ne getireceğim? İstersem iki valiz getiririm amına koyayım. Neyse bunlara hiç ihtiyacın olmayacak dedi. Orada komutan yazıyor. Bana yazdıkları şey ikinci tabur altıncı bölük bilmem ne. Orada işte giden asker soruyor hangi bölüğe düştün diyor. İkinci tabur ooo diyor. Vietnam. Öbürüne soruyor üçüncü tabur iki, ikinci bölük. O Hollywood falan filan amına koyayım. Acayip saçma kürek yarak işler. Tabi gittik. İlk gün baba saat gece üçe kadar sürdü. Bizim oraya sıralanmamız bilmem ne, böyle tıraşlı gelmeyenlere falan bir tıraş ediyorlar ertesi gün, eziyet falan. Bize kamuflajlar falan verdi. Gece ikide giydik amına. Kamuflajlar giyince bir moda girdik amına koyayım. Böyle mavi bere taktık işte, kamuflaj giydik. Amına koydum. Parka üstüme yirmi numara büyük. Pantol desen sarkıyor aşağıda sürgün. Rezillik. Diz boyu. E ne yapacağız? Ulan dedik geldik artık bu bitmez. Geldiğime de pişman oldum amına koyayım. Keşke kalsaydım falan dedim. O sıralarda manitam var, çok seviyorum. Şey dedi yani askere git gel evlenelim dedi. Amına kodum kahpesi de bizi orada aldattı biliyor musun? Şimdi öyle bir anımız var, onu da anlatacağız. Onun yüzünden çok işte bu bizim sürgünler başladı, bu olaylar başladı. Böyle anılarımız meydana gelmeye başladı. Neyse.
Tabii o bizi gazladı. Sen git de hemen geri gel, sigortalı bir işe gir, evlenelim derken bize geçirdi abi askerde. Bir ay içinde toz duman oldu, sıra kadem bastı amına kodum fahişesi. Neyse hatırlatmayın bak, duygulandım. Ondan sonra içeriye girdik baba. Gece saat üç civarında yattık. Sabah beşte amına dan dun bir ses var. Amının bir davul mu çalıyor, zurnacı mı ne derken, Ramazan'da mıyız derken adamlar şeye vuruyor. Lan lan dolaplara vuruyor. E ne olmuş dolaplara? Kalk kalk koğuş kalk koğuş kalk. Sabah saat beşte amına koğuş kalk kalktık. Çabuk giyinin, şöyle olun böyle olun. Saat altı buçukta yedide içtima var falan filan. Lan hava ağarmamış, karga da bokunu yememiş amına koyayım. Hazırlandık, giyindik. Sanki intikale gidiyorum. Daha birinci günün lan bir kavatlar. Kalktık baba, üstümüzü giydik, botları giydik. Botlar ayağımıza vuruyor yeni. Üf, böyle acı çok. Kamuflajlar zaten yirmi numara büyük. İçinde kaybolup gidiyorum. Bir yüzüm kalmış, elim yüzüm küçücük. Neyse. İçtima alanında bekledik komutan gelecek diye, komutanın sikini keyfini bekliyoruz amına koyayım. Buz gibi hava bir esiyor sabah, öğlen yanıyor. Bir değişik bir havası var. Durduk. İçtimaya çıktık. Onarlı yirmişerli içeriye yemekhaneye salıyor. Sabah kahvaltısına gittik, bir elimizde demir. O zaman bilmiyor. Bak yeni gidecekler eskiler biliyor. Yeniler gidecekler bilmiyor. Baba demir bardakta çay içiyor. <laughs> Tamam mı? Çay demir bardağı döktüğün anda elin alev alıyor. Direkt bırakıyorsun. Tamam elim yandı. Çok kişinin de eli yandı. Dikkat edin, şöyle şeyini tutmasına özen gösterin. Çaylar falan şekerli geliyor otomatik. Ee, çay şöyle diyeyim hoşaf gibi geliyor. Yani şekerden görülmüyor. İçine artık nasıl şeker atıyorlarsa. Şekersiz içmiyorum deme şansın yok. Neyse sabah kahvaltıyı yaptık falan filan. Şimdi burayı şöyle geçeceğim. Ertesi gün baktım. Kahvaltı yaptıktan sonra millet çıktı. İşte tanışma merasimi falan oldu işte. Şimdi aman oğlum şöyle bakıyor. Her böyle çam ağacının dibinde elli altmış kadar asker yatıyor. Hani koyun sürüsü olur. Akşamdan sabaha kadar güden. Sabah gelir. Hani bir gölgede yatar değil mi koyunlar? Aynı askerler de öyle sürü sürü belli bir yerlerde yatıyor. Kimse birbirini tanımıyor. Tanımayan eden yok. Konuşan yok. Arada muhabbet edenler belki tek tük çıkar. Ben de bir kenarda böyle da ağaca yaslandım yatıyorum. Etrafım yavaş yavaş doluyor. Yaylımdan gelen koyunlar gibi askerler geliyor yatıyor. Velhasıl böyle buralar hızlı geçtik. Hızlı sıkı eğitim falan derken. Şimdi bizde şöyle bir şey vardı. Şimdi bizden on beş yirmi gün veya bir ay önce gelen devre kaybı askerler vardı. Devre kaybını orada öğrendik. Devre kaybı da yani bizden bir ay önce gelmiş. Orada da çavuş sıkıntısı varmış bu bizim usta askerlerden. Yani biz acemi olarak göründüğümüz için. Bunların mavi berelerin arkasında arkadaşlar şöyle iki tane kurdele sarkıyor. Tamam mı? İki kurdele, başka bir şey yok. O bizim bir üst rütbemiz oluyormuş. Amına koydum böyle bir şey mi var? Olur ya rütbe amına koydum burada olur ya da burada olur. Buradaki şey rütbeymiş. Onlar bize çavuş yapıyor. Bir eziyet yapıyor amına koydum kırık dörler bir göreceksiniz ya, elini alacaksın amını tükmüksüz sikeceksin. Neyse lan baba eğitime çıkıyoruz geliyoruz. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Kantine gireceğiz yani. Kantinde bir sıra var. Amına koyayım buradan T Bolu'ya kadar sıra var.
Sana gelince kadar tekrar dönüyor on beş dakika içinde. Bu devre kayıpları da hemen geliyor önden alıp gidiyor işte bu rütbe olan diyen. Acemiler de korkuyor şimdi. Askerliğinde olduğunu biliyor. Millet koyun kırk adam diyor berber lazım diyor. Ben berberim diyor. Adam amına koyayım Adana Osmaniyeli. Adam hayatında gitmiş şey kırpmış. Koyun kırkarmış makineyle. Adam orada gelmiş şimdi insan kırkıyor yani. Yani orada bile bir kademe atlayabiliyor. Ulan Gökhan ne yapacağım ne edeceğim? Kantinden alamıyoruz. Yemekleri de beğenmiyoruz. Kokuyor etler bin dokuz yüz elli beş altmış damgalı ne bileyim kokuyu yiyordu. Böyle bir çorba kazanları falan var bu oda kadar. Adam tıkanmış böyle elini yüzünü siliyor, elini sokuyor böyle musluğa eliyle beraber açıyor çorba fışkırıyor falan ötürük gibi falan göreceksin. Ulan bir Cemil diye bir çocuk vardı. Bu bizim de devre kaybıydı. Ama bunu dedim ben ne yapacağız diyeceğiz. Ben gittim Cemil'in şeyini çaldım arkadaşlar. Bu bor, e, bordu diyorum mavi beresini, komando beresini. Neyse arkasındaki kurdele var hani rütbe diye geçiyor ya. Yalnız eğitimden de yirmi gün içinde üstüm başım paramparça, göt möt delik deşik şu pantolon şuralar sürünmekten önüm yüzüm. Onlar tabi bize göre daha fiyakalı, tertemiz giyiniyorlar. Şimdi kantin sırası geldi. Şeyde saklıyorum. Ee, bereyi. Kantine gittim, tuvalete girdim, oradan bereyi kafama taktım. Şimdi orada da bana da bir mod geldi şimdi, tamam mı? Şeye vardım kantine, en öndeki sıradakine vardım. Birine şöyle vurdum, birini şöyle vurdum, birini ittim, tamam mı? Direkt kantin önüne geçtim, bir Magnum, bir kısa parlament. Ondan sonra bir tane de dedim bir Coca-Cola. Şimdi tüm askerler bana baktı ama ben çok sert giriş yaptım ama kendi taburumda yapmıyorum. Başka bir tabura gittim. Hepsi bana şöyle bir baktı ama çıt yok. Bir şey de tokatlayacağım yani şimdi. Amına koyayım aylardır eziyet görüyoruz. Biraz da ben eziyet yapayım dedim. Tam böyle aldım eşyaları çıkarken orada uyandım biri dedi ki lan bu dedi <laughs> devre kaybı değil bunun üstü paramparça dedi amına koyayım. Rezil bu da bizden dedi. Demeye kalmadı falan derken adamlar bana ters düz bakarken hemen köşeye döndüm, hemen kaçtım baba aşağı indim bereyi hemen boynuma soktum. Aşağıda eğitim yaptık. Tabi devre kayıpları bizle uğraşıyor. Telefonlarımızı falan yakalıyor. Kendileri telefon kullanıyor falan derken orada büyük bir kavga çıktı. Kavgaya ben de girdim. Birkaç tanesini e, balık kılçığı ayıklar gibi ayıkladık. Tabi rütbeliler olaya intikal etti. Şimdi bizim çocuklar da diyor ki burada isyan çıkar diyor. Lan oğlum saçma saçma konuşma, isyan çıkar falan derken rütbelilerin kulağına gitti. Rütbeli diyor ki bu isyan çıkar diyen arkadaş kimse diyor. Rütbemi sökeceğim. Gelsin benimle teke tek dövüşsün. Amına kodum diyen adam zaten Herkül gibi komutan ikiye böler. İşte bu şekilde kendine güveniyor. Yani acemiliğe siz gittiğiniz zaman burası şöyleydi. Bu bizim askerlikle tanışma bölümüydü benim. Hani gittiğiniz zaman siz oraya vatan görevi yapmak için gidiyorsunuz da inanın rütbeler bizi soğutu. Adam diyor ki işte adam davul zurnayla geliyor. İçeriye gelsin onu sikeceğim diyor, ona göstereceğim diyor. Ya bu nedir abi ya? Nasıl bir yere düştük amına koyayım? Biz orada bir ay kadar kaldık. Ufak tefek bazı anılarımız da var. Anlatmaya devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. İzmir Yeni Foça'da askerlik yapmış olanlar bunu biliyordur mutlaka. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşürüz.